Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve oyuna 2 yeni karakter, 4 yeni kostüm, arkadaşlık bileti ve 1 milyon elmas, yeni güç ligi, yeni etkinlikler ve Brawl Talk geliyor. Ve bugün bütün hepsini size göstereceğim. Ve eğer bu videoya 10.000 like gelirse arkadaşlık bileti ve 1 milyon elmasla ilgili yeni bir video daha gelecek. O yüzden aşağıdan lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone olursanız çok sevinirim. 600.000 aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Hatta şu anda dün yüklediğim Shorts videosu Trend 12'de arkadaşlar. İnanılmaz desteğiniz için çok teşekkürler. Ve son olarak hem marketten hem de Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak yeni sezonda da beni desteklemeye devam ederseniz çok mutlu olurum. Şu anda Supercell'in test hesabındayım arkadaşlar. Kostümleri ve diğerlerini göstermeden önce iki yeni karakterden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız en son Brawl Pass Plus geldikten sonra her ay birer karakter getirmeye devam edeceklerini söylemişlerdi. Tabii ki planda değişiklikler olabilir ama her ay bir tane karakter, yani yılda 12 karakter gelecekti. Ve yeni Brawl Talk'a artık çok fazla zaman kalmadı arkadaşlar. Yeni Brawl Talk'la birlikte kaç karakter geleceği söylenecek ama Brawl Talk'lar zaten 2 ayda bir yapılıyor ve 2 ayda bir yapılan Brawl Talk 2 aylık 2 ayrı sezonu kapsıyor ve her sezonda da bir karakter gelecektir büyük bir ihtimalle. O yüzden bu önümüzdeki Brawl Talk'un içerisinde yine 2 tane karakter duyuracaklar çok büyük bir ihtimalle. Yine bunu destekler nitelikte Brawl Stats diye bir tane site var arkadaşlar. Gerçi bu ne kadar doğruyu gösteriyor bilmiyorum ama buraya oyuncu kodunuzu yazıp siz de bakabilirsiniz isterseniz. Aşağıya doğru geldiğiniz zaman Savaşçılar bölümü var ve gördüğünüz gibi Savaşçılar bölümünde 76/78 yazıyor. Tabii ki Brawl Stats'in gösterdiği bu bilgi her zaman doğru olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu belki de bir tahmin yapıyordu olabilir ama 76/78 yazıyor. Zaten bizim de beklediğimiz aslında iki tane karakterin gelmesi. Yani çok da farklı bir şey göstermiyor ama çok büyük bir ihtimalle Brawl Talk'la birlikte iki tane yeni karakter duyurulacak. Peki yeni karakter nasıl olabilir? Aslında bununla ilgili bazı ipuçları paylaşıldı arkadaşlar ve daha öncesinde hatırlarsanız bir şu andaki Brawl Together'la ilgili video paylaşmışlardı. Ben de onun videosunu çekmiştim ve burada tam 1. dakika 14. saniyeye bir bakalım isterseniz. Bakın şuradan bakalım. Şu tarafa bir bakın şimdi. Oradan Piper çıkıyor. Görüyor musunuz? Çok hızlı geçtiği için orayı göremiyoruz arkadaşlar ama şimdi ben sizin için tam o bölümü durduracağım. Bakın oradan çıkan karakter normalde Piper, yani görüntü olarak Piper ama karakterin kendisi başka bir karakter gibi şöyle oluyor. Buna placeholder deniyor. Yani bir başka yeni bir karakter aslında var ve tasarlanmış ama o görünmesin diye mesela onun yerine Piper görünüyor şeklinde. Placeholder dediğim öyle bir şey. Tabii ki bu yeni karakterle ilgili bir şey midir bilmiyoruz ama arkadaşlar bakın burada Piper'ın etrafında normalde böyle bir alan yok. Bu sanki böyle 8 bit tareti gibi bir alan var orada. Bakın şurada gördüğünüz gibi mor bir alan geliyor. Hatta şöyle bir oynatayım isterseniz, gördünüz mü? Orada bir alan geliyor. Bu acaba yeni bir karakterle ilgili bir şey olabilir mi? Yani böyle etrafında belli bir alan olacak, öyle bir şey olabilir mi? Ya da belki hani 3. yıldız güçleri geliyor olabilir demiştik, bir teoride bulunmuştuk. Acaba Piper'ın 3. yıldız gücü ve etrafında belli bir alanda bir şeyler yapacak, ne bileyim işte yavaşlatacak ya da rakibin gelmesini engelleyecek bir şey olabilir mi? Şu anda bunu bilmiyoruz arkadaşlar ama böyle bir gizem, bir detay var. Bu yeni Brawl Talk öncesi bence çok önemli. Yani böyle bir şeyler gelecek çok büyük bir ihtimalle ama bakalım artık yeni yıldız gücü müdür, karakter midir, başka bir şey midir göreceğiz. Yine yeni karakterle ilgili olabileceğini düşündüğüm bir başka şey, belki bir kostüm de olabilir bu arada. Yine aynı videonun içerisinde tam 2. dakika 16. saniyede de böyle bir görüntü var arkadaşlar. Bakın tam şurada bir tane ok var.
At
Ve bu oku gördüğünüz gibi bu tarafa doğru geliyor ve oraya çarpıyor, patlıyor arkadaşlar. Şimdi biraz daha isterseniz geriye alalım. Hangi karakter olduğu orada yine görünüyor. Aslında bütün her şey, bakın orada Piper var. Gördünüz mü? Bakın arkadaşlar şu anda görebiliyoruz. Orada Piper var ve şimdi Piper oradan sol üst tarafta bakın oraya doğru yaklaşıyor, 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 yaklaşıyor ve ateş ediyor. Ateş ediyor, edecek şimdi. Evet, etti ama gördüğünüz gibi arkadaşlar Piper aslında kostümsüz halindeydi. Yani normal bir şeydi. O yüzden bu acaba Piper'a yeni bir kostüm olabilir mi? Ya da dediğim gibi orada hani görsel olarak biz Piper görüyoruz ama aslında bu şekilde ateş eden bir yeni bir karakter olabilir mi? Böyle bir gizem daha var arkadaşlar. Bu resmen oyunun içerisinde paylaşıldı. Tabii ki Sevgililer Günü geliyor biliyorsunuz ve hani Sevgililer Günü'ne de çok çok uygun bir şey. Çünkü bir kalp var ve kalbi işte okla vurmuş. Yani daha doğrusu ucunda kalp olan bir ok. O yüzden Sevgililer Günü'ne özel bir şeyler de olabilir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sizler neler düşünüyorsunuz yoruma yazabilirsiniz. Peki Brawl Talk ne zaman gelecek? Bu sefer arkadaşlar Brawl Pass Plus başladıktan sonra gelen ilk Brawl Talk olacağı için ne zaman olacağını ilk kez tam olarak tahmin etmemiz gerçekten çok zor. Sadece şunu biliyoruz. Şubat ayının sonlarında ya da Mart ayının başlarında Brawl Talk olacak. Yeni sezonun başladığı tarihten hemen önce olabileceği söylenmişti. Hatırlarsanız yeni Brawl Pass Plus'la birlikte her yeni ayın ilk perşembe günü sezon başlıyor ve yeni karakter de geliyor. Ve Mart ayında gelecek olan sezonda arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın perşembeyi burada atlıyoruz ve 1 Mart Cuma'ya denk geliyor. Yani ilk perşembe günü 7 Mart perşembeye geliyor. Bu da şunun için önemli olabilir arkadaşlar. Normalde Brawl Talk'lar biliyorsunuz cumartesi günleri yapılıyor ve tam bundan hemen önce Brawl Talk gelebilir. Çünkü daha öncesinde zaten bu hani ilk perşembe günü gelmesi olayını Brawl Talk'la da biraz yakınlaştırmak için yaptılar çok büyük bir ihtimalle. Yani planladıkları şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Mesela 2 Mart cumartesi günü Brawl Talk gelir. Sonra işte salı günü genellikle güncelleme geliyor. Mesela 5 Mart salı günü güncelleme gelir. Ondan sonra 7 Mart'ta da yeni sezon gelir. Bu şekilde bir şey yapabilirler. Yani arada daha öncesinde bir hafta falan bir bekleme süresi oluyordu. Artık yeni dönemde böyle bir bekleme olmasına gerek olmaz. O yüzden arkadaşlar 2 Mart Cumartesi günü Brawl Talk gelebilir. Ama eğer 2 Mart'tan daha önce gelmesini planlıyorlarsa da o zaman bir önceki cumartesi gelecek arkadaşlar. Zaten bir önceki cumartesi de 24 Şubat cumartesi. Bu sefer gerçekten ben de çok kararsızım ama benim şahsi fikrim 2 Mart cumartesi günü Brawl Talk'un gelmesi biraz daha yüksek bir ihtimal gibi geliyor bana. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Ve burada da büyük ihtimalle yine iki tane karakteri tanıtacaklar. Bu iki karakterden bir tanesi Mart ayında, bir tanesi de Nisan ayında gelecek. Yine Güç Ligi'ni yenileyeceklerinden bahsetmişlerdi ve 2024'ün ilk büyük güncellemesinin bu önümüzdeki Brawl Talk olması bekleniyor arkadaşlar ve burada da Güç Ligi'ni muhtemelen yenileyebilirler diye bir beklenti var herkeste ve Reddit üzerinde böyle bir paylaşım gördüm arkadaşlar. Bu paylaşımı Dynamius diye bir arkadaş yapmış sanıyorum ve böyle ödüllerde falan bazı güncellemeler yapmış. Çok mantıklı bu arada çünkü biliyorsunuz artık hani hayatımızda star hediyesi var. Güç Ligi yenilendiği zaman hani oynayışı vesairesi bir miktar belki yenilenir tabii ki ama esas burada değişecek olan bence ödüller arkadaşlar ve ödüllerin içerisine de star hediyelerinin eklenmesi bence çok çok daha güzel olacak. Böyle bir konsept yapmış arkadaşımız. Hani direkt tabii ki bu şekilde birebir olmayacaktır ama en azından buna benzer ya da birçok yine efsanevi star hediyesi, gizemli star hediyesi ya da farklı star hediyelerini vereceklerini ben de şahsen düşünüyorum. Ama yeni Güç Ligi de çok büyük ihtimalle bu işte Şubat sonu Mart başındaki Brawl Talk'un içinde gelecek. Bu arada eğer bu videoya 10.000'den fazla like gelirse arkadaşlar yine Brawl Talk öncesi bir teori videosu da yapacağım sizler için. O teori videosunu da izlemek isterseniz aşağıdan like atın. Şimdi kostümleri de göstereceğim arkadaşlar en son ama ondan önce hatırlarsanız böyle bir etkinliğimiz vardı. Zaten buradan birçok ödüller vesaireler de topladık aslında. Bunları muhtemelen siz de almışsınızdır. Hatta aldıysanız özellikle efsanevi star hediyesinden ne çıktığını da yoruma yazarsanız çok çok sevinirim. Şimdi burada belki de unutmuş olabileceğimiz önemli bir şey var arkadaşlar. Normalde burada işte belirli bir alaşağına ulaştığımız zaman efsanevi star hediyesidir, gizemli star hediyesidir. Yine altın yağmur, ustalık çılgınlığı, birçok aslında iki kat star hediyesi gibi birçok ödülü bir anda kullanabiliyoruz. Ama bunun dışında bir tane de çekiliş vardı. Bu çekilişte burada gördüğünüz gibi 1000 tane oyuncu seçilecek ve 150'şer elmas hediye edilecek. Ve bunun dışında bir de arkadaşlık bileti diye bir şeyden bahsetmişlerdi. Ve arkadaşlık biletini eğer kazanırsanız 1 milyon elmas kazanıyorsunuz. Ve sadece siz değil, yanınızda en çok oynadığınız 4 arkadaşınız da 1 milyon elmas kazanıyor. Ve hediyeyi kazananlar 9 Şubat tarihinde bir bildirim alacak arkadaşlar. Bu direkt olarak oyunun içerisinde yapılan bir çekiliş. Umuyorum size çıkar. O yüzden 9 Şubat yani Cuma günü oyunun içerisindeki gelen kutunuzu bir kontrol etmeyi unutmayın. Belki bir sürpriz olur ve arkadaşlık bileti kazanırsınız. Hem siz hem de yanınızdaki 4 arkadaşınız 1 milyon elmas kazanır. Çok hızlı bir şekilde bu arada buradaki hedefleri de tamamladık arkadaşlar ve bütün ödülleri topladık. Yani 16 milyar diye orada yazdıklarını 20 milyarda yapsalar onu da yaparmışız demek ki. Zaten şu an oyunun En popüler dönemini yaşıyoruz arkadaşlar. En fazla günlük aktif oyuncu sayısı şu anda. 2017'deki beta döneminden bu yana pandemi dönemi de dahil en popüler anlarını yaşıyor arkadaşlar şu anda Brawl Stars. Bu söylediğim bu arada Frank'in de açıkladığı istatistiklere dayanan şeyler, yani yoruma dayalı bir şeyden bahsetmiyorum. Sayısal olarak böyle. Şimdi de Supercell'in test hesabından hızlı bir şekilde gelecek olan 4 yeni kostümden bahsetmek istiyorum. Larry ile Lawrie kumandaları Şubat ayının başlarında geleceği söylenmişti. Muhtemelen bu aralar gelecektir. Hemen isterseniz şöyle bir açalım arkadaşlar. Gerçekten Larry ile Lawrie için çok çok güzel bir kostüm ve bu arada Larry ile Lawrie'nin de tabii ki çok yakın bir zamanda bir nerf yemesini tahmin ediyoruz arkadaşlar. Çünkü şu anda inanılmaz güçlü. Yine ekranda görmüş olduğunuz oyun kurucu Primo kostümü de arkadaşlar Şubat ayının başlarında gelecek. Super Bowl diye Amerikan futbolu ile ilgili bir etkinlik var. O etkinlikle birlikte gelecek muhtemelen. Bu kostümü tabii ücretsiz vermezler de işte bunun belki bir rozetini falan verirler ya da başka bir işte star hediyesi falan verirler. Ama o etkinlikle birlikte bu kostüm de satın alınabiliyor olacak. Zaten gizemli bir kostüm olduğu için arkadaşlar 199 elmas karşılığında alınabilecek ama gerçekten güzel bir kostüm yani. El Primo kostümleri genelde zaten çok güzel oluyor ama Amerikan futboluyla da en uyumlu karakter bence El Primo olmuş. Ve böyle rozeti, oyuncu simgesi vesairesi de var arkadaşlar. Spreyi de var. Bunları da yine bu kostümle birlikte size veriyor. Şöyle bir hatta menüde de göstermek istiyorum. Şöyle bir arkasına falan da bir bakalım. Çünkü bu gizemli bir kostüm olduğu için bakın arkasında da bir numara yazıyor. Daha önce bunu tüm kostümler videosunda zaten detaylı göstermiştim. Bütün hepsini göstermeyeceğim. Eğer isterseniz daha önceki tüm kostümler videosundan görebilirsiniz ama kostüm menüde falan da bu şekilde görünüyor. Elinde bir Amerikan futbol topu tutuyor. Gerçekten çok güzel. Ekranda gördüğünüz Bayraktar Piper kostümü de arkadaşlar Şubat ayının ortalarında gelecek. Bu da Brezilya'daki Rio Karnavalı mı vardı? Sanıyorum o karnavalla ilgili bir kostüm arkadaşlar. Bunu da yine buradan isterseniz açalım. Menünün içerisinde bir bakalım. Bu da gerçekten çok çok güzel kostümlerden. İşte oyuncu simgesi falan burada var arkadaşlar. Şöyle bir seçelim isterseniz. Bu şekilde dans ediyor. Tam Rio Karnavalı'ndaki o dans edenlerden birini yapmışlar ve gerçekten çok çok güzel bir kostüm. Ve ekrandaki oyuncak bebekçesi muhtemelen arkadaşlar Sevgililer Günü için gelecek bu kostümde ama inanılmaz tatlı, inanılmaz güzel bir kostüm. Benim çok çok hoşuma gitti. Hemen şöyle bir açalım isterseniz, menüde de göstermek istiyorum. Yani resmen bebek şeklinde yapmışlar. Yalnız gözlerinin tabii simsiyah olması biraz hafiften ürkütücü de olmuş ama güzel yani, tatlı bir kostüm. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben genelde 29 elmaslı kostümleri çok fazla sevmem. Larry ile Lawrie'nin o kostümü de güzel bu arada, 29 elmas. Bu da bence gerçekten çok güzel. Ve sol tarafta da gördüğümüz gibi Sevgililer Günü kostümü. Biliyorsunuz 2024 boyunca 100 tane Brawl Pass Plus çekilişleri başlatmıştım. Ve şu anda aktif olan çekilişimizi de ekranda ve kartlarda görebilirsiniz arkadaşlar. O çekilişe katılmadıysanız mutlaka katılın. Cuma günü çekiliş sonlanacak. Ve o çekiliş bittiği zaman hemen yenisi başlayacak. O yüzden kanalı takipte kalıp abone olursanız yeni Brawl Pass Plus çekilişlerini kaçırmazsınız.
Ve yine bu hafta içerisinde yüklemiş olduğum videolara da bir göz atın. Mesela dün yüklediğim videoda Spike'ın sesi falan var arkadaşlar. Shorts videosu. Ondan önceki videolarda gerçekten çok enteresan şeyler var. Son bir haftanın videolarına bir göz atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan lütfen like atmayı, kanala abone olmayı, marketten ve Supercell Store'dan da kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.